Arkadaşlar bu videomuzda yetmiş sekiz L sıfır beş voltaj regülatörü S M D malzemenin lehimlenmesini yapacağız. Kısaca malzemeyi size tanıtıyorum arkadaşlar. Bakın yetmiş sekiz L sıfır beş. Videoyu küçültüyorum. Sağlıklı görebilmeniz açısından. Arkadaşlar yetmiş sekiz L sıfır beş S M D malzeme. Şimdi bu malzemeden dört tane var. Sizlerle birlikte bu malzemeyi de lehimleyeceğiz. İlk evvela P C B'ye lehim vermek işlemiyle başlayacağız arkadaşlar. Şuradan başlıyoruz. Kullanmış olduğum lehimi değiştirdim arkadaşlar. sıfır nokta yetmiş beş kullanacağız bunda. Şu şekilde başladık. Şuradan devam ediyoruz. Şu şekilde olacak. Köşelerin beyaz sembollere gelmesine özen gösterelim. Son olarak şu arkadaşlar lehimliyorum. Çöktü malzeme, P C B'ye oturdu eminim. Diğer bacakların lehimleme işlemine geçeceğiz. Çok az belli belirsiz flux uyguluyorum. Diğer bacağı lehimliyorum. Burada havaya tutuş şekliniz de önemli arkadaşlar. İster şu şekilde tutun, ister herkesin tu-, iş tutuş şekli farklıdır ama ben yine de bir hatırlatmak istedim. Bakın şu şekilde tutuyorum ben. Şöyle tutuyorum. Dağılıyor bütün malzemeyi. Eminim tuttuğumdan bacaklarımı bırakıyorum. Bakın lehimler de son derece iyi parlak gözüküyor. Sizin de görmüş olduğunuz gibi değişik açılardan göstereyim.
Evet, buradayız. Çok az flux uyguluyorum. Bacak lehimi aldı eminim. Diğerini yapıyoruz. Buradayız. Evet. İşlemimiz tamamlandı. Bacakların hepsi lehimlendi. Hatta şu biraz eksik kaldı gibi. Evet. Diğer şase taraflarını lehimleyeceğiz. Şöyle göstersem daha iyi olacak gibi düşünüyorum. Burada havayı gezdirin arkadaşlar. Hem de lehimi burada diğer malzemelere nazaran biraz daha çok vereceğim. Evet. Havyamın ısısını da üç yüz yetmiş santigrat dereceye yükselttim. E, tuttu eminim. Bırakıyorum. Diğer iki taneye geçiyorum. İşlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Videomu tekrar küçültüyorum. Hep birlikte inceleyelim. Sizin de görmüş olduğunuz gibi lehimler düzgün. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada belirtmekte fayda görüyorum. Şu aralarda görmüş olduğunuz kapasitörler var ya, S M D kapasitörleri, onlar sıfır sekiz yüz beş paket. Şurada bir zener diyotum var. Kısaca yaptığım işlemleri sizinle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.